Bu plilere, bu sade dekolte çok yakıştı değil mi Eda?
Hmm.
Eda Hanım, Harun Bey geldiler.
Haber verseydin dışarıda da buluşabilirdik.
Seni uyarmaya geldim Eda.
Anlamadım.
Aras'tan uzak duracaksın. O tehlikeli biri.
Nereden çıkardın bunu?
Dediğimi yap. Sana tehlikeli biri diyorum, anlamıyor musun? Bir daha o adamı kızımın etrafında görmeyeceğim diyorum, o kadar. Eğer onunla görüşmeye devam edersen kızını bir daha göremezsin, bilmiş ol.
Söylemiştim ama sana, bak gördün mü? Her şey Aras'ın başının altından çıkıyor. Harun'la seni ayırmak isteyen o.
Sinsi. Anlamıştım bir hesap kitap peşinde olduğunu. Tarık, avukatı takip ediyorsunuz değil mi? Tamam. Gözünüzden ayırmayın.
Batu Bey. Ben buluşma yerine geldim. Burada sizi bekliyorum.
Birazdan oradayım.
Biraz acele etseniz iyi olur. Sanırım birileri beni izliyor.
Tamam, merak etme. Endişe edecek bir şey yok.
Nasıl endişe etmem? Aras Eroğlu'ndan söz ediyoruz. Yaptıklarımız ortaya çıkarsa Harun Arslan'la bunun hesabını hepimizden sorar. İpin ucunda sadece ben yokum. Siz de varsınız.
Baba,
Ne oldu oğlum?
bu fotoğraftaki adamı tanıyor musun baba?
No, hayır hayır. Tanımıyorum.
Emin misin baba? Daha önce hiç görmedin mi?
Görmedim. Neden soruyorsun? Ne oldu? Kim bu adam?
Kenan'a yaklaştık baba.
Ya, dur oğlum, nereye gidiyorsun?
Bu kez Kenan elimden kaçamayacak baba. Efendim Tarık.
Avukatı vurdular Harun Bey.
Vurdular mı? Bana Aras denen o adamın adresini ver hemen.
Tamam efendim.
Haksızlık ediyorsunuz lütfen.
Sana fikrini soran olmadı.
Evet, fikrimi soran olmadı belki ama biraz sakin olabilirsiniz.
Bana akıl mı veriyorsun?
Evet. Çünkü biraz akla ihtiyacınız var.
Harun! Harun! Harun!
Bana bak.
Harun! Yalvarırım yapmayın! Harun! Harun!
Allah kahretsin.